Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Hitbox diye kaynak makineleri üreten HBM 203 özelliğe sahip olan tel kaynak, gazaltı kaynak ve tabii ki elektrot kaynağı yapan bir ürün satın aldık arkadaşlar. 3800 küsuratlaraydı ürünün kendisi. Kargo dahil, vergiler dahil, daha doğrusu kargo ücretsiz geldi. Vergiler dahil 3800 liralık ürünümüz 4500-600 TL'ye mal oldu bize. Amazon üzerinden satın aldık arkadaşlar. Premium özelliğiyle, yani üyeliği üzerinden kargomuz ücretsiz geldi ama vergileri ödedik. Yaklaşık 900 TL'nin üzerinde bir yurt dışı vergi olayı, gümrük vergisi falan ödedik. Ürünümüz elimize yeni geçti arkadaşlar. Daha önceki videomda paylaşmıştım size kutu açılışını. Beraberinde gönderilen ürünleri. Şimdi bakalım, elektrik testini yapacağım. Enerji vereceğim. Ürün 3 seçenekli ve ayrıca özellikle tel ayarı olduğu dile getiriliyordu. Bu benim için önemli. Bir acemi kaynakçı arkadaşınız olarak benim için önemli. Çünkü özlü telle kaynak yaparken daha önce bir kaynak makinesiyle deneme yaptım. Şu tuşa bastığınız zaman arkadaşlar çok hızlı bir şekilde kaynak teli veriyordu ve yani profesyonel dahi olsanız o kaynak telini tutturmanız imkansız gibi şeydi. Bunun tel ayarı olduğu dile getiriliyor. Umarım öyledir. Henüz testini, denemesini yapmış değilim. Ama en azından şöyle ürünü bir çalıştıralım. Bakalım ürün nasılmış. Ürün üstündeki özellikleri sizlere göstermeye çalışacağım. Ekranı olsun. Şurada hatta enerji etiketini de sizinle paylaşmak istiyorum. Merak edenleriniz vardır mutlaka arkadaşlar. Ürünün ağırlığı, yani içinde şu an özlü telimiz yok arkadaşlar. Boş ürün. Gördüğünüz gibi. Ürünün ağırlığı 3,5 kilo 4 kilo arası arkadaşlar. Ürün enerji etiketimizde bu. Merakınızı gidermek için şöyle yakından göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten bir ürün almadan önce detaylı araştırmakta fayda var. O kadar çok piyasada ürün var ki arkadaşlar. Gerçekten ürün üreten profesyonel markalar var ama ürünü sırf günü kurtarmak için ürettirip insanların eline çöp satan insanlar da var. Buna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bu ürünü henüz test etmiş değilim ama uzun araştırmalarım sonucunda bu ürünün gerçekten işime yarayacağını düşünerekten günlerce kargo yolunu gözlememe rağmen almaya değer olduğunu düşündüm ve daha önceki ürünlerden daha iyi olduğunu inanıyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Tabii bu konuda Acemi bir kardeşinizim. Bu konuda profesyonel arkadaşlarımız mutlaka olacaktır izleyenler. Lütfen fikir ve görüşlerinizi yazarsanız ve benim için ve sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösterecektir arkadaşlar. Ne diyoruz? Kanalımızın prensibi bilgi paylaşıldıkça değerli ve kıymetlidir. Paylaşılan bilgi değerlidir. Saklanan bilginin hiçbir anlam ve değeri yoktur. Lütfen bilgiyi birbirimizden esirgemeyelim. Paylaşalım, yorumlayalım. Hatta eşimizle, dostumuzla, sosyal ağlarımızda paylaşalım ki arkadaşlar kanalıma destek olsun. Çünkü gerçekten YouTube'un mantığı sizler desteklediğiniz sürece, yani yorumlayıp beğendiğiniz, paylaştığınız sürece bu tarz videolar ön plana çıkıyor. Lütfen bir fikriniz yoksa dahi bir nokta dahi bırakmanız benim için değerlidir. Tabii ki beğenip paylaşmanız, yorumlamanız ve sosyal ağlarınızda paylaşmanız daha daha değerlidir. Ayrıca destek vermek isteyen arkadaşlar varsa aramızda lütfen katıl butonu YouTube'nin hizmetinizde. Ayrıca arkadaşlar süper teşekkür var videonun altında ve ayrıca Patreon kanalım var. Oradan da destek verebilirsiniz. Şöyle bir kullanma kılavuzuyla tarafıma gönderildi arkadaşlar. İngilizce olan bir kullanma kılavuzu. Ayrıca başlıklarımızla birlikte yarım kilo özlü tel 0,8 milimlik telle gönderildi. Ve şöyle 3 adet elektrot kaynağı. Bildiğimiz elektrot kaynağı mı değil mi bilmiyorum. Buradan sizinle paylaşmak istiyorum. Ceyhan, Hakkari, Edirne 422 ile koduyla biten çok ince kaynak elektrotları. Renkleri çok garip. Normalde ben 2,5 ve 3 milimlik elektrotlar elimde var. Buna benzemiyor. Gerek üstündeki alaşım olsun, gerek incelikleri olsun. Bu konuda profesyonel arkadaşlarımız fikirlerini yazarsa bu bildiğimiz farklı bir elektrot mu yoksa normal demir çelik kaynatmak için olan elektrotlar mı? Çözemedim ben bunu. Şöyle yaklaşık 5 adet göndermiş arkadaşlar. Deneme amaçlı. Bir de yarım kilo tel. Bir de artı arkadaşlar ekstra 2 adet, yani 1 milim ve 8 milim. Bir de şöyle bir başlık nozul gönderilmiş arkadaşlar. Zaten bir tane içinde mevcut. Ve şöyle baktığımız zaman fırça gönderilmiş ürünle birlikte arkadaşlar. Gözlük gönderilmemiş. Bir de hem maşamız yani topraklama ve aynı zamanda elektrot kaynağı ve tabii ki özlü tel olmazsa olmazımız. Diğer ürün için arkadaşlar gazlı kaynak yapmak için ekstradan ürün almanız lazım. Onu göndermiyor satıcı firma. Şimdi ürünü şöyle enerjiye takacağım. Bakalım ürünü enerjiye taktığımız zaman şöyle açma kapama tuşumuz var arkadaşlar arkasında. Bu arada silikonlu yani tuş boşluk var herhalde. Toz içine girmesin diye etrafı şöyle plastik bir kaplamayla kapatmışlar. Şöyle sıfıra alalım. Bir enerjiye takalım. Bakalım ürünümüz. İlk defa enerjiye takıyorum arkadaşlar.
Çalıştırıyorum. Çalıştırdığımız gibi fanımız çalışıyor. Işığımız. Ben ışık bekliyordum burada arkadaşlar. Güzel bir tuş. Maalesef ışıksız. Bunu belirteyim. Burada topraksız fişe takmışım. Elektrik <laughs> var mı yok mu diye el temasıyla test ediyorum arkadaşlar. Çünkü elektrik kaçırma ihtimali var. Topraklı prizle kullanmakta fayda var. Topraklı prizle gönderiliyor ama maalesef şu an topraksız prizle kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Tekrardan başlatıyorum arkadaşlar. Evet. Ekranımız şöyle. Flash'ı mı kapatsak acaba? Beyaz bir ekran arkadaşlar. Flash'ı kapatayım. Daha sağlıklı görünmesi açısından arkadaşlar. Ekran umarım görülüyordur. Çünkü gerçekten ışık çok karışık. Beyaz led ışık. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman başlar başlamaz elektrot kaynağında başlıyor. Şu menü tuşuyla, bu arada fanı çok gürültülü çalışıyor. İçinde biraz kötü plastik kokusu yayılmaya başladı arkadaşlar. Şöyle menü arası dolaşıyoruz. Flux arkadaşlar, özlü tel 0.8'de başlıyor. Şu an cihaz takılı değil. Ve tekrar bastığımız zaman gaz altı arkadaşlar menüsüne geçiş yapıyor. Şöyle tekrar, evet. Bu arada 1 milime geçiş yapamıyor. Acaba 1 milime geçiş yapmamasının sebebi bununla alakası var mı? Başlığımız şu an için yani şurada bir şu başlığımız 1 milim olarak bununla alakası var mı yok mu bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Başlığın yönünü değiştirdik. Çünkü 0.8 milime geçiyor ama 1 milime bir türlü geçmiyor. Enteresan geldi bana. Evet. Şöyle tuşa basılı tutuyorum. Maalesef arkadaşlar 1 milim menüsüne geçmiyor. Çözemedim orasını. Evet, pardon arkadaşlar. Burada da bir tuşumuz varmış. 1 milime geçebilmek için şu tuşu basıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu komut tuşumuz. Şöyle tekrar karşıya geçiyorum.
Bakalım tuşlarımız. Hayır arkadaşlar, sadece şu 0.8 ile 1 milim arası değişiklik yapmak için. Buradaki ışığımız işlevsiz. 3 adet ışığımız çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Elektrot kaynağı modunda, yani şurada bastığımız zaman arkadaşlar görüyorsunuz. Bu arada tuşumuz arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz tripodumuz sınırsız dönüyor. Gördüğünüz gibi. Tırtıklı arkadaşlar. Bu arada işlem yaparken fan zorlama moduna geçiyor sanki. Ses size nasıl geliyor bilmiyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar, bunu döndürdükçe fanın, evet, en son 0.20 ampere getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Baya bir döndürmeniz lazım. Yani baya bir milimetrik ekran ayarı var arkadaşlar. Şimdi özlü tele geçiş yaptığımız zaman sınır kaçta bitiyor acaba? 200 zaten arkadaşlar. 200 amper denilmiş ama arkadaşlar 200 amper demek gerçek anlamda 200 amper değil arkadaşlar. Yani şu anlamda söyleyeyim. 3,5 milimlik elektrot eritebiliyor. Üstünü eritiyor mu test etmedim, denemedim, bilmiyorum. 3,5 da denemedim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda deneyeceğim. Şu an sadece şu ekranın özelliklerini, yani ekranın şu görmüş olduğunuz tripodun işlevini, şu tuşumuzun işlevini ilk defa sizinle beraber deniyorum arkadaşlar. Daha önce denemedim. Örnek olarak şu tuşun işleve yarayıp yaramadığını bilmiyordum. Şu an baktığımız zaman gerçekten işe yarıyor. Yani şurada en azından karşıya geçiş yaptığımız zaman 0.8 ile 1 milim arası işe yarıyor. Artı benim en çok merak ettiğim nokta şudur arkadaşlar. Şunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle flash'ımızı açalım. Arkadaşlar bunun ayarı var mı yok mu? Yani hız ayarı. Bu çok önemli. Hız ayarı. Özellikle acemiyseniz daha da önemli. Bence usta arkadaşlar da bu konuda benimle hemfikirdir. Yani özlü teli bastığınız zaman tuşa sınırsız akmaması lazım. Çoğu merdiven altı üretimlerde arkadaşlar maalesef özlü tel sınırsız akıyor ve kaynak yapmayı zorlaştırıyor. Şöyle takalım. Özlü tele getirelim bakalım. Ayarımız özlü telde mi? Evet. Şimdi geçici olarak takıyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz özlü tel yok ama varmış gibi makine yanıltmak istiyorum.
Şöyle bilyemizin çalıştığını belki görüyorsunuz. Hatta şöyle altına şunu yerleştireyim arkadaşlar. Görmeniz açısından. Hatta şunu bir açalım. Daha iyi rahat göreceğiz arkadaşlar. Çünkü bu ayarlı olmuş olması arkadaşlar, yani hız ayarı gerçekten var ise, şimdi bakalım. Arkadaşlar şu an 44 ampere getirdim. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Görünmüyor galiba ekranımız. Arkadaşlar amper olayını düşürdükçe dikkat ederseniz tel hızımızın yani basılı tuttuğum halde telin hız akımı düşüyor. Bu gerçekten güzel. Çünkü kaynak yaparken, özlü telle kaynak yaparken çok aşırı hızlı aktığı zaman arkadaşlar, ister amatör olun ister profesyonel olun, kaynağı tutturamazsınız. Ama şurada dikkat ederseniz arkadaşlar, şu an en düşük ayarda 20 amperde tel ayarımızın dönüş hızı bu. Şimdi durdurdum. Şöyle yükselttiriyorum arkadaşlar görmeniz açısından. Tabi tel akmıyor. Teli takmış değilim. Buradaki hızdan anlamanız açısından, yani hem merakımı gideriyorum hem de sizin merakınızı gidermeye çalışıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı oluyordur. Şöyle şu an basılı tutuyorum ve tripodu döndürüyorum arkadaşlar. Bu arada 126 200'lere doğru gidiyorum. 180 200. 200 amperde dönüş hızını görüyorsunuz arkadaşlar. Dönüş hızını. Altına düşürdükçe hızımızın düşmesi iyidir aslında. Yani burada aslında olay şu. Sizin amper hızınız aslında sizin dönüş hızınız oluyor. Demek ki özlü telde belirli bir amper aktarıyor. Ve siz bu tripod üzerinden arkadaşlar özlü telinizin akış hızını ayarlayabiliyorsunuz. Ve tabii ki ne kadar acemi olursanız olun, özlü telin dengeli akması sizin profesyonelce bir kaynak yapmanızı sağlayacaktır. Çünkü ben her ne kadar acemi bir arkadaşınız olsam da arkadaşlar, gerçekten bu özlü tel için söylüyorum. Normal elektrot kaynağı zaten sabittir ama özlü tel kaynağı için bu akma hızı çok çok önemli. Çünkü bu üçüncü deneyimlediğim kaynak makinesi ve bu kaynak makinesinin özlü telini kontrollü dışarıya atması bende şu an için memnuniyet yarattı. Tabii ki test etmiş değilim arkadaşlar. Test etmem gerekiyor.
Test için şu an ortam müsait değil ama takipte kalın. Detaylı bir şekilde bunun elektrot kaynağı olsun, 2,5 milimlik, 3,5 milimlik kaynak, elektrot yakma, özlü tel, kaynak yakma olayını detaylı bir şekilde sizinle paylaşacağım. Sizler yeter ki beğenin, paylaşın, yorumlayın ve lütfen sosyal ağlarınızda paylaşın arkadaşlar. Çünkü gerçekten sizlerden gelen desteklerle bu videolar varlığını sürdürüyor. Ekonomik olarak destek vermek istiyorsanız lütfen beğenip paylaştıktan sonra, yorumladıktan sonra YouTube'un katıl butonu var. Ayrıca süper teşekkür kısmı var videonun altında. Ayrıca Patreon kanalım var. Oradan destek verebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın. Kendinize iyi bakın. Devamı gelecektir arkadaşlar. Şu an ortam müsait değil. Yoksa size kaynak testini de yapacaktım. Şu an için ürünümüz çok şükür sağlam çalışıyor. Yani her ne kadar test etmiş değilsek de gerekli mekanizmaları çalışıyor. Ekranımız düzgün çalışıyor. Tel akışımız düzgün çalışıyor. Tabii ki testi için ilerleyen zamanlarda sizinle paylaşacağım. Sizler abone olup bildiri butonunuzu açarsanız daha sonra paylaştığım zaman haberdar olacaksınız. Sevgiyle kalın, esen kalın, mutlu kalın dostlar.